İkincilik Kırmızı Grup yirmi dokuzuncu haftada Ege Derbisi BUCASPOR bin dokuz yüz yirmi sekiz Ülke NAZİLLİSPOR konuk ediyor. Değerli futbol severler ve Yasin Öztekin'in santrasıyla başladı mücadele. Girdi araya, ceza sahasına girdi.
Hadi oğlum Cemo. Hadi Cemo.
Cebrail baktı içeri. Geriye döndü. Sercan dokundu. Şimdi Yasin Öztekin vurdu ve top ağlarda. Kaptan Yasin Öztekin yine atıyor.
Ama gördün mü klası?
Yasin Öztekin.
Klası gördün mü?
Dakika üç, BUCASPOR bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. NAZİLLİSPOR önüne Cebrail'in çaldığı top. Dönüşünde en son Yasin Öztekin topu ağlara gönderiyor.
Pası, pası veren, pası, pası Osman mı verdi ya?
Çektin mi golü? Sonra atarsın bana WhatsApp'tan, olur mu?
Sana ver. Tamam. Ama adam çektim bir golü falan deme sakın. Buraları keseceğim. Mesela. Yasin Öztekin kaptan bu sezon ligdeki on yedinci golünü attı kupa, kupayla beraber.
Ali Emir oynayamadı ya.
Girdi Cebrail, verdi yine pasını Yasin Öztekin yine karşı karşıya. Yasin sıyrıldı kaleciden. Yasin ve top ağlara giriyor. BUCASPOR maçın başında farkı ikiye çıkardı.
Lan Zeki Baba.
BUCASPOR bin dokuz yüz yirmi sekiz Ülke NAZİLLİSPOR'u Yasin'le yıkıyor.
Oğlum daha hiç oynamadık lan biz.
Bu sefer Asis Cebrail İrtürk'ten Yasin gollerini saymaya devam ediyor. Ligde on altı, toplamda on sekizinci gol. Cebrail'in de bu ilk asisti. Oldu. Verdi pasını İlkay'a ceza sahasında. İlkay tekrar Kürşat'a döndü ama Doğan müdahale etti.
Bravo Doğan, bravo oğlum benim.
Aldı sağ kanatta, şimdi yaptı ortayı. Bir kafa direkten döndü. İkinci pozisyon Sercan. Sercan pozisyondan yararlanamadı. Öztekin'e doğru iyi geliyor yine Yasin Öztekin. Yasin Öztekin belki içeride, Yasin Öztekin kendi sokuldu. Ortayı çevirdi Sercan arkada. Sercan gol pozisyonu Hasan Çayrak. İkinci pozisyon Osman çekti topu, vurdu dışarı. Osman Işıklı.
Ya Sercan!
Önce Hasan Çayrak, devamında Osman. Top dışarı gidiyor. Mehmet Erdem Uğurlu var. Duran topları iyi kullanıyor. Ortası içeriye Hasan Çayrak müdahale etti. Sercan. O da döndü.
Hadi Mehmet Erdem.
Yeniden Mehmet Erdem Uğurlu yaptı ortasını. Hasan Çayrak çıktı ve aldı. Osman Işıklı aldı. Şimdi o da döndü. Cebrail baktı. Cebrail kaleyi düşündü. Top dışarı gidiyor.
Cebrail şu ayağını var ya.
Başında Kutsal var. Yaptı ortasını. Top doğrudan dışarı gidiyor ama öncesinde offside. Şimdi Berke cezadan ortaya çevirdi. Bir kafa ve top dışarı gitti. Kaptan Yasin Öztekin hat-trick şansıydı.
Yasin bu kaçmaz Yasin.
Arkasına sarktı İlkay. İlkay. Hüseyin Melih içeride. İlkay yanında Kürşat Babamoğlu hemen onu oynadı. Kürşat ceza alanında ortaya çevirdi. Son anda Muzaffer.
Bravo lan.
Şimdi İlkay.
Şu Muzaffer'i maşallah maşallah diyelim maşallah.
Hasan. Hasan topu kaybetti ama faul. Topun başında İlkay var. İçerisi çok kalabalık.
Hakem çaldı düdüğü. Orta geldi. Doğrudan kaleye. Son anda Bayram. Bayram kontrpiyede kaldı ama müdahaleyi yaptı. Yasin Öztekin çok iyi saktı arkaya. Yasin ceza alanına girdi. Yasin, Yasin ortaya çevirdi. Gol pozisyonu top ağlarda. Berke attı. Berke Örer atıyor karşılaşmada. otuz yedinci dakika. Yasin Öztekin bir de asist yaptı. Yasin Öztekin ligde üçüncü asisti. Berke Örer ligdeki ilk golü. Genç oyuncu topu ağlara gönderiyor.
Var mı telefon, arayın şunu.
BUCASPOR Ülke NAZİLLİSPOR önünde üç sıfır önde. Kürşat Babamoğlu. Kürşat. Kürşat aradan bıraktı yine İlkay. İlkay ikili oyun var. Tekrar Kürşat'ın önüne doğru bıraktı. Kürşat yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi penaltı diyor. Ama öncesinde offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Müthiş sıyrıldı. Aradan bıraktı Ali Emir ceza sahasında şimdi Berke içeride. Ali Emir, Ali Emir zorlukla yaptı ortasını arka tarafa ama top dışarı gidiyor. Yine geliyor. Tek kale maç oluyor. Ali Emir aldı. Aradan bıraktı. Şimdi Ali Emir. Ali Emir baktı kaleye. Vurdu ve savunmaya çarptı Hasan Çayrak. Doğan. Doğan kaleye vurdu. Uzaklardan denedi şansını Doğan Çamlı. beş dakika sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarı sonucu BUCASPOR üç, Ülke NAZİLLİSPOR sıfır. Gollerin ikisini Yasin Öztekin, birini de Berke attı. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. Bir de oyuncu değişikliği var. NAZİLLİSPOR üç değişiklikle sahada. Yasin Öztekin döndü geriye. Şimdi Cebrail topu kaptırdı mı? Şimdi serbest vuruş kullandı. Orta geldi içeri. Top dışarı gidiyor. Golün etkili geldi. Ara pası Ali Emir ceza alanında ortaya çevirdi. Son anda müdahale. Onur Yeniçulha sıyrıldı. Emrullah bir trivela deniyor. Quaresma gibi. Kaleci Bayram. Öztekin aldı topu. Yasin vuruyor. Hasan Çayrak. Yasin Öztekin. Bu başına Mehmet Erdem Uğurlu. Ortası içeriye. Doğan vuruyor. Top dışarı gitti. Geçtiğimiz hafta galibiyet golünü atmıştı. Belediye Derince Spor deplasmanında Doğan Çamlı burada pozisyonu değerlendiremedi. Yasin Öztekin verdi pasını Cebrail'e doğru. Cebrail kaldırdı topu. Kaleci de kaldı. Hasan Çayrak.
Vur bari be.
Enes Alp. Onur. Sağda şimdi boşluk var. Abdullah. Emrullah. Emrullah içeride tek isim vardı. Emrullah neler yapıyor? Şimdi içeride tek isim vardı. Emrullah neler yapıyor? Şimdi verdi.
Emrullah. Aradan bıraktı çok iyi İlkay'a doğru ceza sahası gol pozisyonu ve top ağlarda. İlkay işler attı. Ülke Nazillispor farkı iki indiriyor. İlkay bu sezon ligdeki ikinci golü. Bir anda sokuldu içeri. Emrullah orada. O da ikinci asistini yaptı. Ve karşılaşmada altmış beşinci dakikada top ağlara girdi. Durum üç, şimdi üç bir. Topu alan Ali Emir. Sağdan Sercan iyi bindirdi. Sercan ceza sahası gol pozisyonu, top dışarı gitti.
Sercan yapma bunu be!
Sercan Deniz. Cebrail ile çıkıyor yine Bucaspor. Sağa bıraktı Emir. Tekrar Cebrail aldı. Cebrail baktı kaleye, Emir'e bıraktı. Emir yerden Zeki'ye doğru bir pas. Zeki atladı topun üstünden, Yasin Öztekin kaptan aldı. Kaptan Yasin vuruyor. Savunmada müdahale var. Penaltı beklentileri, oyun devam ediyor. Yasin tekrar çekti topu. Yasin Öztekin vurdu. Savunmadan döndü. Sercan aldı. Sercan çekti. Vuracak mı Sercan? Ceza sahası gol pozisyonu. Kaleci Hasan Çayrak.
Ya bu ne çalım bu kadar ya?
Sercan bir türlü vuramadı.
Genç adam bu kadar çalım.
Yasin Öztekin çıkarıyor takımı. Aradan bıraktı şimdi Ali Emir'e doğru. Ali Emir. Ali Emir. Müdahale Emrullah ve karışık Onur Yeniçulha. İkisi birden faul.
Var bana çocuğa!
Ve bir gerginlik anlık oluştu.
Tavuk!
Şimdi aldı topu. Aradan bıraktı, solda Umut var.
Hadi oğlum benim hadi!
Umut ortaya çevirdi. Gol pozisyonu. Top doğrudan kaleye gidiyor. Ama out.
Ne oldu? Offside mi?
Offside bayrağı havada. Öztekin aldı yine topu solda Umut'a verdi.
Aferin bak, aferin bak, çok iyi.
Umut. Umut. Geriye döndü Osman. Osman kaleyi gördü. Aradan bıraktı. Zeki Yıldırım ceza alanında. Son anda müdahale var.
Ulan vur be!
Onur Yeniçulha. Korner.
Ulan Osman vursa!
Şimdi orta geldi Zeki Yıldırım'dan bir kafa. Top dışarı gidiyor. Diğer kanattan korner. Topun başında Sercan var. Yaptı ortasını. Bir kafa ve top dışarı gitti.
Gol, gol!
Yine Doğan Çamlı.
Bravo oğlum benim, bravo!
Bütün kornerlerde gerçekten iyi iş ortaya koydu. Bir türlü sadece gol gelmedi Doğan adına. Burada da iyi bir vuruşa imza attı ama top dışarı gidiyor. Kanattı yine. Aradan bıraktı yine. Yakup Emre Bakkal döndü ama son anda araya girdi şimdi. Ve bir kontratak fırsatı.
Yürü lan, yürü! Yürü!
Sercan, Ali Emre ve Yasin.
Sercan!
Sercan verdi Ali Emre'ye, ceza sahasında gol pozisyonu. Ali Emre vuruyor, Hasan Çayrak müdahale etti. Son anda Hasan. Ortakaya bıraktı. Yasin Öztekin. Karşısında Onur var. Yasin. Onur dikkatliydi.
Hadi, hadi hadi.
Ortaya döndü Çağrı. Çağrı aradan bıraktı. Şimdi Yasin Öztekin ceza sahasında offside bayrağı havada yine. Offside.
Aferin.
Değişikliği Berkin Özgür giriyor oyuna. Bu sezon ligde ilk kez süre alacak Berkin. Kaleci Bayram oyundan çıkıyor.
Yerine Berkin giriyor. Ligde dediğimiz gibi ilk defa süre alacak.
Giren oyuncu yirmi altı numara Berkin Özgün.
Sercan ceza alanında. Sercan sıyrıldı. Hasan Çaylak'tan Sercan ve top ağlarda gol. Mecit Sercan Deniz zorladı zorladı.
Helal.
Bu sezon ligdeki ilk golünü kaydediyor Sercan. Mecit Sercan Deniz attı. Bucaspor farkı yeniden üçe çıkardı. dört bir. Karşılaşmada seksen beşinci dakika ve Mecit Sercan Deniz altyapının ürünlerinden farkı üçe çıkardı yeniden.
Helal Sercan.
Hocasına koşuyor, Engin Dursun'a koşuyor. Mecit Sercan Deniz.
yetmiş yedi numara
Yine aldı, verdi pasını Emir'e. Emir bindirmeyi yaptı. Emir ortaya çevirdi. Çağrı gerilerden bir vuruş. Savunmadan döndü. Atak devam ediyor. Kaleye doğru Zeki vurdu ama Hasan Çayrak.
Kim burada lan? Şey, ulan şey boşta lan.
Top alan Abdullah.
elli üç boşta lan.
İlk defa bu kadar organize geldi Nazillispor. Geriye doğru.
Baba baba asıldı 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 asıldı.
Şimdi kaleyi şut pozisyonu. Bir vuruş kaleci Berkin kurtardı. Bu daha geldi şimdi. Çağrı Ortakaya verdi pasını.
Hadi Yasin, hadi Yasin.
Offside var mı yok mu? Mecit Sercan Deniz ceza alanında gol pozisyonu ortaya çevirdi. Yasin Öztekin arkadaş şimdi offside bayrağı kalktı. Offside Yasin Öztekin. Kimi son düdüğü çaldı. Maç sona erdi. Ege derbisinde Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz Ülke Nazilli Spor'u dört bir mağlup ediyor. Ben Sarp Yalçıntaş. Bu özetin hazırlanmasını sizlere yardımcı oldum.
Eyvallah, kendine çok iyi bak.
Kırmızı beyaz saldırı takip edin diyoruz değerli dostlar. Yeni bir mücadelede görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.